Çok değerli dava arkadaşlarım, çok değerli Çorumlu kardeşlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de bugün Çorum'da olmaktan ve sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet içerisindeyim. Değerli arkadaşlar, bütün dünya krizlerle boğuşurken sizler de takip ediyorsunuz. Türkiye hakikaten devrim niteliğinde açışları sessiz sedasız yaparak kendi altyapısını hala geliştirmeye devam ediyor. Tabii Türkiye artık eski Türkiye değil arkadaşlar. Yani yirmi yıl öncesindeki Türkiye ile bugünkü Türkiye arasında dağlar kadar fark var. Yani yirmi yılda ülkemizin ihtiyaçlarını iyi tespit ettik. İyi kararlar aldık. İyi bir planlama çerçevesinde hakikaten Türkiye'mizin her tarafını hareketlendirdik. Yani yirmi yıl önce Türkiye genelinde sadece altı bin yüz kilometre bölünmüş yol vardı. Tabii kısa sürede bu bölünmüş yolları bizim belli bir seviyeye çıkarmamız gerekiyordu. Çünkü bizim büyük hedeflerimiz vardı. O hedefleri geliştirmek için de güçlü bir altyapıya sahip olmamız gerekiyordu. Tabii çok büyük işler yaptık. Evet, yirmi yıl önce Türkiye genelinde on beş bin kilometrelik bir bölünmüş yol hedefi açıklandığında o zamanlar bize hayal satıyorsun diyenler bugün yirmi dokuz bin kilometrelik bir bölünmüş yol ağıyla Türkiye'ye hizmet ediyoruz değerli arkadaşlar. Ayrıca Türkiye, Türkiye genelinde de karayollarının uhdesinde tam altmış sekiz bin kilometre yolla vatandaşımıza hizmet vermeye çalışıyoruz. Tabii yirmi dokuz bin kilometre bölünmüş yol kolay değil değerli arkadaşlar. O yüzden bu ihracat rakamlarının böyle rekorlar kırması, bu yıl iki yüz elli milyar dolar, yani kısa zamanda beş yüz milyar dolara çıkacak olması. Tabii dünyanın en hızlı büyüyen ülkeler arasında olmamız, bu büyüme rakamlarını elde etmemiz tabii ki tesadüf değil bunlar. Çok çalışıldı, yani çok e, bedeller ödendi. Tabii iyi bir planlama yapmak gerekiyordu. O yüzden nereye hangi proje yapılacak, hangi ihtiyaç var, bunları iyi tespit etmek gerekiyordu. Özellikle son derece karayolu ağırlıklı yatırım yaparak, yani yüz, yatırımlarımızın yüzde altmış beşini karayollarına yaparak önemli bir mesafeyi geride bıraktık. İnşallah bundan sonra da yine lokal de olsa bazı eksiklerimiz yine karayollarında olacaktır muhakkak. Onlar da kısa zamanda, yani bizim uzun vadede açıklamış olduğumuz ulaştırma lojistik planlamamız çerçevesinde kalan yatırımlarımızı da yapmaya devam edeceğiz. Tabii yirmi dokuz bin kilometre yol yaptıktan sonra neler oldu değerli arkadaşlar? Şimdi yirmi yıl önce Türkiye'deki araç sayısı sadece sekiz milyondu değerli arkadaşlar. Şu anda Türkiye genelinde tam yirmi altı milyon araç var. Bakın araç sayısı neredeyse dört katına çıktı ama trafik sıkışıklığı yirmi yıl öncesinden çok daha az. E niye? Çünkü bu yaptığımız yatırımlar sayesinde bunlar oldu. Düşünsenize bu kadar büyük yatırımlar olmasaydı Türkiye hayal edebilir miydi böyle bir, e, ihracat rakamlarının bu rekorlar kırması? E, bu yaptığınız güçlü altyapı sayesinde ülkenin istihdamı gelişiyor, üretim gelişiyor, sanayi gelişiyor, turizm, tarıma oldukça gelişiyor. O yüzden Türkiye'mizin her tarafında, yani dört köşesinde hakikaten böyle vücudun kılcal damarları gibi çalışan yollarımız, şantiyelerimiz var. Bunlara bile vücuda kan pompalıyorlar. O yüzden hakikaten ülkemizin her tarafında büyük bir hareketlilik var.
Bütün memleketimizin her tarafında sanayiler, O S B'ler habire yatırımlar alıyor ve üretim artıyor. Bizim ihracat rakamlarımız da coşarak devam ediyor. Tabii bunların yanında bu yaptığımız yirmi dokuz bin kilometrelik yol sayesinde değerli arkadaşlar, yılda akaryakıttan sadece tam bir milyar litre tasarruf sağlıyoruz. Bakın bir milyar litre tasarruf sağlıyoruz sadece akaryakıttan. Ve yedi milyar saat zamandan tasarruf sağlıyoruz bu kısalan yollar sayesinde. Siz bir bölgenin ulaşımını ne kadar hızlı, konforlu ve güvenli yaparsanız o bölgenin üretimine tam on katı etki ediyorsunuz değerli arkadaşlar. Biz son yirmi yılda Ulaştırma Altyapı Bakanlığı olarak tam yüz seksen üç milyar dolarlık yatırım yaptık. Ama bunun üretim etkisi bir trilyon doların üzerinde. Yine milli gelir etkisi bunun altı yüz milyar liranın üzerinde. Yaptığımız bu planlı çalışmalar sayesinde ülkemizin büyümesine bakın on katı etki sağlıyoruz. O yüzden hakikaten yaptığımız işlerin arkasındayız. Ama hiçbir zaman yaptığımızda yetinmedik değerli arkadaşlar. Daha büyüğünü, daha üstüsünü, yani gerekli olduğu zaman fizibilitesi uygunsa da hiç karar verecek biliyor, ülkemizin neresinde olursa olsun. Yani nerede ihtiyaç varsa, hangi projeye ihtiyaç varsa biz arkadaşlarımızla birlikte projelendiriyoruz, ihalesini yapıyoruz ve hizmete açıyoruz. O yüzden her hafta birkaç tane açılış yapmamız tesadüf değildir değerli arkadaşlar. Bunların arkasında hakikaten derin bir devlet aklı var. Bu devlet aklıyla bu yatırımlarımızı yaptık, yapmaya da devam edeceğiz ve bu başarılı sonuçları da aldık. Hadi hepsini bir kenara bırakın değerli arkadaşlar. Bakın bu araç sayısı bu kadar arttı. Trafik hareketliliği bu kadar arttı. Ama bakın trafik kazalarında tam yüzde seksen iki oranında azalma oldu. Ya bunun daha ötesi var mı bunun? Bakın bu yüzde seksen iki trafik kazalarının azalması nedeniyle her yıl tam on üç bin yüz vatandaşımızın canını kurtarıyoruz. Yani dikkat edin, yıllar önce yol kenarlarında trafik canavarı resimleri vardı. Hepsi tarih oldu değerli arkadaşlar. Hepsi bu güvenli, konforlu, bölünmüş yollar sayesinde oldu. Yani fizibilitesi ve ihtiyacı neyse ona göre proje yapıyoruz. Yani Kuzey Marmara Otoyolu, İstanbul-İzmir Otoyolu, oradaki trafik hareketli, yoğunluk hareketlerine göre o projeleri yaptık. Çorum'da da kırk birim tünellerini yaparak konforlu, güvenli bir yolculuğun altyapısını oluşturuyoruz. E bu yolculuklar, bu altyapı sayesinde de yatırımcı buraya geliyor. E, turizm için turist sayısı geliyor. Çorum'u ziyaret edenlerin sayısı oldukça artacak. E, sonucunda buranın ekonomisi gelişecek, hareketlilik artacak e, ve Çorum gelişecek. Çorum'la birlikte Türkiye'de gelişecek inşallah. Ve bunlar bütün bölgelerimiz için böyle. Bugün de biz Çorum'da hakikaten çok verimli bir toplantılar yaptık. Çorum'da hem devam eden projeler, hem yaptığımız projeler, ilave edeceğimiz işler, hem de bundan sonra yapacağımız işlerle alakalı da çok önemli istişareler yaptık. Sayın İl Başkanımız, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, biz hepimiz birer ekibiz. Sonuçta takım liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Onun önderliğinde yirmi yıldır bu Türkiye çok şeyi başardı değerli arkadaşlar. Bakın yirmi yıl önceki Türkiye de aynı Türkiye'ydi. Ama değişen bir şey vardı. İşte artık bugün milletin parası milleti için harcanıyor.
Yani bu gelirler, bu, bu katma değerli işler hepsi bu ülkede yine üretiliyor. Ama yirmi yıl öncesinde böyle bir şey yoktu değerli arkadaşlar. İnşallah durmak yok, yola devam edeceğiz. Biz yaptığımız işlerden eminiz. O yüzden büyük Türkiye için çalışmaya devam edeceğiz. Biz bugünden iki bin elli üç yılını planlanır yaptık değerli arkadaşlar. Nasıl bugüne kadar yüz seksen üç milyar dolarlık yatırım yapmışsak biz iki bin elli üç yılına kadar da tam yüz doksan sekiz milyar dolarlık yatırımı da planladık. Yıl yıl nerede ne yapacağımız ortada belli. Onlar da bugünden başladık. Allah'a şükürler olsun iki bin yirmi üç yılına geldik. iki bin yirmi üç hedeflerimiz vardı bizim. Hepsini fazlasıyla gerçekleştirdik. Yine bundan sonra da yapacağımız işler belli. Onları da devam ettireceğiz. Özellikle karayollarında çok önemli bir altyapıyı tamamladık. Ama ihtiyaçlar doğrultusunda da çalışmalarımız devam edecek. Tabii bundan sonra biz demiryolu ağırlıklı bir yatırım dönemine girdik. Şu anda ülkemizin genelinde tam dört bin beş yüz kilometrelik bir demiryolu inşaatı devam ediyor. Tabii demiryolu yatırımları çok ağır maliyetli yatırımlar değerli arkadaşlar. Bir de vakit alan, uzun zaman alan işler. O yüzden bunların hayatımıza yansıması da zaman alıyor. Tabii Çorum da bizim demiryolu ağlarımızın içerisinde olan önemli illerimizden bir tanesi. Biliyorsunuz Ankara-Sivas demiryolu hattı bitirmek üzereyiz. İnşallah onu Nisan ayı gibi bitirme hedefi doğrultusunda çok yoğun çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Tabii Sivas hattı özellikle Ankara-Kırıkkale Delice'den devam ediyor. Biz Ankara-Kırıkkale Delice'den Çorum tarafında projelerini tamamladık. Şu anda da yatırım programını alma sürecine başlattık. İnşallah hedefimiz yakında yatırım programını almak, ondan sonra da ihale sürecine başlamak. Tabii bu devamında Çorum, öncelikle Çorum Ankara arasını bağladıktan sonra bu tabii Samsun'a kadar gidecek ve Karadeniz bağlantısıyla birlikte uzayacak tabii ki bu hattımız. Ama öncelikli olarak Ankara-Çorum arasını açacağız. Aynı şekilde nasıl Ankara-Sivas hattını açıyorsak Ankara Yerköy-Kayseri hattına da yakın bir zamanda başladık. İnşallah Ankara-Çorum'u da en kısa zamanda sizlerin hizmetine sunacağız. Ama dediğim gibi başlamak bitirmenin aslında yarısıdır. İnşallah yakın bir zamanda da inşaatına başlarız. Çünkü demiryolu işleri hakikaten teknoloji isteyen ağır bir yatırımlardır. E, maliyet yönünden Allah'a şükür e, son yirmi yılda Türkiye çok büyük projeleri başarıyla tamamladı. Bu projeyi de başladıktan sonra kısa zamanda tamamlar. Zaman işleyen işler el birliğiyle bu teknolojik işleri de inşallah hep birlikte yapacağız. Sonucunda bizim tek hedefimiz de vatandaşımızın, milletimizin daha iyi şartlarda, daha iyi koşullarda yaşaması bütün hedefimiz. O yüzden yani bu o yirmi dokuz bin kilometrelik yol sayesinde vatandaşımızın hayatı kolaylaştı. Hayatına konfor ve güven geldi. Yani bu akıllı yollar sayesinde biraz önce dedim bu kadar trafik kazalarının azalması ve artık o işkence çekilen yollar keyfe dönüştü. Yani bunlar hep vatandaşımızın, vatanımız, milletimiz için büyük güçlü Türkiye'nin altyapısı bunlar. İnşallah durmak yok, yola devam edeceğiz. Sonuçta bütün teşkilattaki arkadaşlarımız, belediye başkanlarımız, vekillerimiz, il başkanlarımız hepimiz bir ekibiz.
Tabii değerli arkadaşlar, önümüzde çok önemli bir seçim süreci var. Bu seçim sürecinde de aslında başladık diyebiliriz. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her hafta bir ilde miting yapıyoruz. Yakın bir zamanda Çorum'daydık ama çok çalışmamız gerekiyor. Tabii ki biz yaptığımız işlerden eminiz. Vatandaşımız da kimin ne yaptığını, ne için çalıştığını özellikle görüyor. E ama biraz da anlatmamız ve vatandaşımızın gönlüne girmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Belki eksiklerimiz olduğu bölümler, eksiklerimiz olduğu vatandaşlar da olabilir. Onları da daha çok anlatacağız. Çünkü yani değerli arkadaşlar, biz sabahtan beri burada Çorum'da yaptığımız ve yapacağımız projelerle ilgili istişare ediyoruz. Yani yirmi yıl önce elli kilometre sadece burada bölünmüş yol vardı. Bugün neredeyse dört yüz kilometre ulaşan bir bölünmüş yol ağımız var. Bakın tam sekiz kat değerli arkadaşlar. E sonucunda bunları tabii ki yapacağız ama niye daha önce yapılmamış? Niye bunlar daha önce düşünülmemiş? Öyle bir muhasebesini mutlaka yapmamız ve vatandaşımıza da yaptırmamız gerekiyor. Şu anda da Çorum genelinde devam eden tam on iki tane projemiz var değerli arkadaşlar. Bunun da bakın maliyeti bugünkü fiyatlarla tam on dört milyar liraya yakın değerli arkadaşlar. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti bu parayı Çorumlar için harcıyor ve Çorumların daha iyi yaşaması, Çorumların sanayisinin, üretiminin, turizmin, istihdamının gelişmesi için bu paraları bu bölgelere yatırıyor. İnşallah Çorumlar da bunun karşılığını tabii ki vereceklerdir. Çünkü kimin millet için çalıştığı ortada. Biz milletimiz için çalışmaya devam edeceğiz. Ve bugüne kadar sadece AK Parti hükümetlerinin olduğu zaman da Çorum için yapılan sırf sadece karayolları yatırımlarının toplamı on milyar lira değerli arkadaşlar. Bu da çok önemli bir rakam. O yüzden yani bu bölgemizdeki hareketlilikleri görüyoruz. Bölgedeki üretimin, istihdamın artırılmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi de bu güçlü altyapıdır. Ama tabii ki e, yine ihtiyaçlar mutlaka olacaktır. Çünkü Çorum gibi Türkiye'de gelişiyor, büyüyor, ihtiyaçlar da artıyor. O ihtiyaçlar, o hareketliliğin artışı sonucundaki ihtiyaç olan projeleri tabii ki yapacağız. Onlar bizim işimiz. Siz onları düşünmeyin değerli arkadaşlar. Biz onları yapacağız. Ama bizim şu seçim sürecini yani çok güçlü bir şekilde Çorum'dan bütün Türkiye, dünyaya ses vermemiz lazım. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde durmak yok, yola devam demek için çok çalışmamız lazım. Yani öyle ithal danışmanlarla, ithal mühendislerle bu iş olmaz değerli arkadaşlar. O yüzden vatanını, milletini seven kadrolar geldiği zaman bakın neler oldu Türkiye'de. Türkiye bütün dünyanın mutlu ettiği işleri nasıl yaptığını bir bir artık bütün dünya Türkiye'yi izliyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonu, onun dünyaya vermiş olduğu yön, onun söylediklerinin dünya tarafından nasıl hissedildiği, yorumlandıkları ve dünyadaki olan hareketlerde nasıl Cumhurbaşkanımızın ve Türkiye'nin görüşleri aranıyorsa hakikaten bundan sonra o yüzden çok daha güçlü bir sesle bunu dünyaya hissettirmemiz için iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Çorum ben buradayım demesi gerekiyor. O yüzden hep birlikte el birliğiyle çalışacağız. Biz yine Çorum'a geleceğiz değerli arkadaşlar. Çünkü biz gittiğimiz yerlerde projelerimizi getirdiğimiz için buralara da bereket getirdiğimiz inancındayız. Çünkü bizim projelerimiz hep akarsu gibi diyoruz. Nasıl nehirler, akarsular gittikleri yerleri canlandırıyorlar, hareket getiriyorlar, bereket getiriyorlarsa da ulaştırma projeleri de aynı şekilde bölgenin istihdamına, üretimine, tarımına, turizmine oldukça fazla katkı yapıyorlar. O yüzden inşallah daha sık bir araya geleceğiz. İnşallah yakın bir zamanda gelerek İskilip Kavşağı'nı açacağız. Peşinden kırk dilim tünellerini açacağız. Devam eden işlerimizi biz Ankara'da olsak bile Çorum'da neler oluyor diye takip ediyoruz. Ondan hiç endişeniz olmasın. Bu işleri takip ettikçe daha da hızlanıyor. O yüzden el birliğiyle Çorum büyüyecek, Türkiye büyüyecek hep beraber. Ben bugün göstermiş olduğunuz misafirperverlikten dolayı hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah en kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.